mücadele yoldaşlarımızdan Emekçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Hakan Öztürk konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz. Büyük ve güçlü bir alkış Sayın Hakan Öztürk'e.
Demirci Kava'nın demir gibi yürekli, demir gibi kuvvetli evlatları, hoş geldiniz bu alana. Ufka bakıyorum, ufka kadar doldurmuşsunuz bu alanı. Sanki bir gelincik tarlası gibi. O güzel yüzleriniz, o güzel bayraklarınız burayı bir gelincik tarlasına çevirmiş. Demek ki Demirci Kava'nın evlatları geri çekilmemiş. Demirci Kava'nın evlatları yenilmemiş demek ki. Ahmet Arif şiirinde diyor ki, yedi iklim, beş kıta karlar altında. Vatanımız boylu boyunca karlar altında. Evet, Diyarbakır karlar altında, Mardin karlar altında, Hakkari karlar altında. Çünkü anılmış bütün belediyelerimize kayyım atandı.
Ben şimdi zindanlara selam gönderiyorum.
Bu ülkede yüz elli yıldır seçimler yap ve şimdi ve şimdi yüz elli yıldan sonra bakıyoruz. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik ama bir arpa boyu bile yol gidememişiz. Kürt halkı gün iki bin yirmi dört yılında seçme ve seçilme hakkını kullanabilmek için mücadele vermek zorunda kalıyor. Böyle bir demokrasi olur mu? Böyle bir hukuk olur mu? Böyle bir anayasa olur mu diyoruz. Kürt halkı diyor? Kürt halkı belediyeler kazanıyor, onlara kayyım atıyorlar. Kürt halkı parti kuruyor, mücadele ediyorlar, o parti kapatılıyor. Kürt halkı mücadele eden siyasetçiler yetiştiriyor ama onu, onları hapse gönderiyorlar. Gülten Kışanak, Selahattin Demirtaş hapiste.
On dakika. Komitenin, komitenin belirlediği şeyleri onlara söylemeniz lazım. Ben emir
Kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz. Yasaklayanları, kapatanları, hapse gönderenleri tıpış tıpış göndereceğiz. Hepi topu atanmış o kayyımlar elli tane, neredeyse bir otobüs dolusu. Onları bir otobüse doldurup evlerine göndereceğiz hepsini. Arkadaşlar, ar gel yirmi birinde, bir de otuz birinde getirmemiz gereken bir bahar var. Oylarımızı kullanıyor olalım. Sandıkları sıkı tutalım, koruyalım ve gereğini yapalım arkadaşlar. Çünkü ülkedeki durum iyi değil. Manzaraya bakıyoruz. Pazardaki manzaraya bakıyoruz. Marketteki manzaraya bakıyoruz. Fırındaki manzaraya bakıyoruz. Çok kötü. Halkımız pazar yerlerinde tezgahın altındaki sebze meyveleri toplamak zorunda kalıyor. O marketlerde son kullanım tarihi geçmiş ürünleri toplamak zorunda kalıyor. Ve fırınlarda bayat ekmek için kuyruk bekliyor. Biz bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Son kullanım tarihi gelmiş olan bu iktidarın ta kendisidir. Onların işini bitireceğiz yoldaşlar. Bitireceğiz kardeşler ve o son kullanım tarihi gelmiş olan iktidarı göndereceğiz. Biz halkımızın daha en baştan beslenme sorunu yaşadığını biliyoruz. Ekmek sorun, aş bir sorun ama bunları halledebiliriz. İhsan edilmiş olarak değil, lütuf olarak değil, halkımızın anayasal hakkı olarak bu meseleyi çözeceğiz. O nedenle arkadaşlar, bunun gereğini yapmak için belediyeler görev üstlenmelidir. Diyoruz ki belediyeler görev üstlenecek, beslenme konusunda, barınma konusunda, sağlık konusunda, eğitim konusunda ve ulaştırma konusunda gereğini yapacaktır. Ve diyoruz ki arkadaşlar, belediyelerin bu çabası sayesinde yarınları, o güzel yarınları bugünden kurmaya başlayacağız arkadaşlar.
O nedenle çok çalışalım, bunları gönderelim ve yolumuz, o güzel yolumuz, o aydınlık yolumuz açık olsun diyorum arkadaşlar.